Herkese selamlar. İnanç Çelik, ben Aydın Didim Akbük'ten mükemmel bir villa tanıtımı için buradayız. Bugün özel bir site içerisindeyiz. Toplam on altı villamız bulunuyor. Son iki satılık villamız kaldı. Diğerlerinin hepsi sahiplerine teslim edildi. Oturmaya başladılar. Müstakil bir villa burası. Ortak havuzu bulunuyor. Kısmen deniz manzarası var. Ama yapı itibariyle ve peyzaj anlamında gerçekten mükemmel bir villa. Aradığınız villa burası olabilir. Şu an bahçe alanındayız. E, belirttiğim gibi bütün villaların kendine ait bahçe alanları var. Dört tarafı bahçe. Şu an sizlere tanıtacağımız villamız köşe konumda. Fiyatı da gerçekten emsallerine göre çok uygun. Sıfır bir yapı burası. Birlikte gezelim, görelim. En sonunda da sizlere bu cazip fiyatı bildireceğim. Şimdi villanın arka kısmındayız. Yan kısmıyla devam edeceğiz. Havuz alanını görüp evimizin içine geçeceğiz. Yan taraftaki villa ile aramız e, limon çamlarıyla ayrılmış. E, bunlar tabii daha küçük. Büyüyünce şekillendirilecekler. Tamamen aramızı kesecek bu e, çam ağaçları. Ön bahçemizde de bir palmiye ağacımız var. Ön tarafta güzel bir balkon alanımız var. E, mermerle kaplanmış bir balkon alanı. Burada e, masamızı atıp çok rahat yemek yiyebileceğimiz bir alan burası. E, ayrıca ön alanımızda havuz. Ortak bir havuzumuz var. on altı villaya yetecek kadar bir havuz alanı bulunuyor. Ve havuzun etrafında da güzel bir şezlong alanımız da var. Ön alandan hemen yan tarafa geçip villamızın giriş alanına gelelim. Dediğim gibi iki tane villa kaldı. Son iki villa. Burası köşe. Bahçe payı da diğer villalara göre bir tık daha fazla diyebilirim. Bu alan tamamı bize ait, çimle çimlendirilmiş. Villamızın giriş alanındayız. Ayrıca sitenin içerisinde araç otoparkı da var. Aracınızı site içerisinde park edip e, evinize o şekilde gelebiliyorsunuz. Şimdi giriş alanından geçip evi tanıtmaya başlayalım sizlere.
Burası açık mutfaklı bir salon. Salon alanımız oldukça geniş. Yan tarafından ve ön tarafından bahçeye çıkan büyük sürgülü kapılarımız var. Hem aydınlık açısından hem de ferahlık açısından çok şık düşünülmüş, güzel de durmuş açıkçası. Yani duvarla boğmamışlar evi. Her tarafında güzel pencereler var. Ee, çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir durum. Ayrıca ön tarafta da basamağımız var. Oradan bahçe alanına inebiliyoruz. Ön alandaki balkon alanımıza inebiliyoruz. Yani burada e, masamızı atıp yemeğimizi yediğimizde direkt sürgülü kapıdan bahçe alanına iniş yapabiliyoruz. Açık mutfak dedik. Şimdi açık mutfağa bakalım. L şeklinde bir açık mutfağımız var. Ayrıca ankastre setimiz takılmış, hazır. Gelip kullanabilirsiniz. Aynı salon alanındaki büyük kapıların aynısından bir de mutfak alanında var. Mutfak alanından da bahçe alanımıza girişimiz bulunuyor. Mutfağımız bu şekilde. Buzdolabımızın yeri standartlardan daha büyük bırakılmış. Son zamanlarda büyük buzdolapları tercih edildiği için öyle bir dizayn yapılmış. Bu da bir avantaj. Yine isterseniz küçük buzdolabı kullanabilirsiniz ama maksimum seviyelerde buzdolabımızın ölçüleri bırakılmış. Salonumuz bu şekilde, salon ve mutfağımız bu şekildeydi. Alt katta artık klasikleşen bir durum. Merdiven altındaki kullanışsız alan e, lavabo ile değerlendirilmiş. Ayrıca çamaşır makinesinin yerini de buraya koymuşlar. Burada çamaşır makinesini de kullanabilirsiniz. Hemen üst kata çıkalım. Üst kattaki odalarla devam edelim. Üst kata çıktığımızda bir koridor alanımız var. Oradan üç odaya ve orta kullanım banyosuna çıkıyoruz. Hemen sağdaki odamızla başlayalım. Yerlerimiz komple laminant parke, onu belirtelim. Salonumuzda granitlerimiz vardı. Odalarda laminant parkelerimiz var. İlk odamızla devam edelim. Burada ebeveyn banyosu da bulunuyor. Alt katta bir lavabomuz vardı. Üst katta ortak bir banyomuz var. Bir odamızda da ebeveyn banyosu var. Duşakabiniyle, banyo dolabıyla gayet güzel. E, odanın arka tarafı da komple camla e, açılmış. İki tarafı sabit, ortası açılır. Ayrıca bir de Fransız balkon var. Burası arka cephe. Arka taraftaki villaya bakıyor. Burası ilk odamızdı. Ölçüleri de gayet ideal. Kesinlikle küçük değil. Ee, yani on iki on beş metrekare arasında bir metrekareye sahip bu oda. Burası ana yatak odası olabilir. Ölçüleri gayet yeterli. Hemen ortak banyomuza devam edelim. Güzel de bir ortak banyo var. Bunun da aynı şekilde duşakabini, banyo dolabı ve klozet de kapının arkasına yerleştirilmiş.
Oradan hemen ikinci odamıza geçelim. İkinci oda ilk odaya göre biraz daha küçük ama standartların üzerinde diyebilirim. Ön alana açılan bir penceremiz var, kapımız var. Büyük bir kapı. Aynı şekilde arka odadaki gibi Fransız balkon var burada. Burada havuz alanını çok iyi görebiliyoruz. Denizi de kısmen görebiliyoruz. E, ayrıca denize iki kilometre mesafemiz var. Onu da belirtelim. Bugün deniz görüntüsünü net gösteremiyoruz. E, biraz sisli bir hava var. Denizin üzerinde de bir sis bulunuyor. Net görünmüyor ama çok şahane bir deniz görüntüsü var. Onu belirtelim. Hemen üçüncü odamıza geçeceğiz. Videomuzu orada sonlandıracağız. Üçüncü odamızda da yan tarafa açılan büyük bir kapımız var. Aynı şekilde iki tarafı sabit, ortası açılır. Bu da yan taraftaki yapının bulunduğu alana bakıyor ama yapıya denk gelmiyor. Yapının da bahçe alanına denk geliyor. Açıkçası bayağı ferah bir görüntü var burada. O da bir avantaj. Bütün odalarımızda ve salonumuzda klima tesisatları, altyapıları oluşturulmuş. Bunlar da hazır. Ve son olarak üst kattaki balkonumuza geldik. Burada da güzel bir balkon alanı oluşturulmuş. Havuz alanını görüyor, denizi görüyor. Sitenin içine hakim. Ölçüleri de gayet yeterli. Site içerisinde, özel bir site içerisinde müstakil villa tanıttık sizlere. on altı villanın bulunduğu özel bir site burası. Son iki villa, köşe villayı tanıttık sizlere. Fiyatımız yedi milyon üç yüz bin T L. Piyasanın gerçekten altında bir fiyat. E, dizaynıyla, yapımıyla, malzemeleri, işçiliğiyle gerçekten kaliteli bir yapı olmuş. E, güzel de bir e, site olmuş. Öneririz burayı, gerçekten kesinlikle öneririz. Son iki villa e, fiyat olarak da e, diğer villaları baz alırsak e, emsallerin çok altında olduğunu tekrarlayalım. E, beğendiyseniz, sevdiyseniz e, ya da aklınıza takılan bir soru olursa e, iletişime geçebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Son olarak e, kanalımıza abone olup destek amaçlı videomuzu da beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.